Selam arkadaşlar. Şimdi birazdan koşuya gideceğiz. Bu yüzden saçımı yapacağım. Toplayacağım sadece. Bu arada <clears throat> sessiz konuşuyorum çünkü o da arkadaşlarım uyuyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ben koşuyu daha yeni başlattım planımda. O yüzden koşuya başlayacağım şu an. Hani kesintili koşu. Çünkü öncesinde hep spora başlarken hani direkt anında başlıyordum. Çünkü normalde hayatım hep böyle sporculukla geçiyordu. Öyle olunca da diyordum ki ben koşarım ki yani hani o kadar şeyle başlamama gerek yok. Hani yavaş tempolarla ya da işte dinlenme molalı tempolarla falan filan. Ama öyle yapınca da sağlıksız olduğunu fark ettim. Ne demek istediğimi anladınız <laughs> bence. Ben şu an çok konuşamadım ama kalbe çok fazla yüklenme yapınca anında bu da kalp ritminde bazı bozukluklara sebep olabiliyor. Bu sebeple ben de bu sefer şimdi eğer sağlık için yapmak istiyorsam ben bu sporu gerçekten de hani sağlıklı yöntemlerle hani başlamak istedim. Önceden hani ara verdiğim zamanlarda bile direkt Allah ne verdiyse 20 dakika koşu. İşte bunu hızlandırıyordum kendi içimde. Kendimi zorluyordum falan. Bir de bir nemlendirici sürmek istiyorum. Hava soğuk malum.
Bitirdik antrenmanı. Açıkçası beni aşırı tatmin etmedi. Çünkü ben böyle hani koş yürü koş yürü şeyleri sevmiyorum ama hava çok güzel. Ama her yer çamur. Kampüste hava çok güzel. Ama yine de bir Davutpaşa soğuğu var. <laughs> Bunu yıldızlılar bilir. Neyse, şimdi ders çalışmak için nerede çalışsam diye karar vermeye çalışıyorum. Çünkü kesin okul çok kalabalık. Bakacağız. Şimdi şöyle laboratuvarda bizim ektiğimiz mantarlar vardı. Onlara bakmam gerekiyormuş. Şimdi o yüzden fakülteye gidiyoruz. Ders çalışma işi umarım yalan olmaz bugün de. Her gün bir şey çıkıyor yani ders çalışmak istiyorum. İkinci vizelerim geldi. Ya artık bahanelere hayır demem lazım. Burası gördüğünüz orta bahçedeyim, farkındaysınız. Son senenin tadını çıkarıyorum. Neyse öyle işte. Şu açıyı hiç sevmiyorum mesela, şu an aşağıdan tutuyorum ya. Ama anksiyetem öbür türlüsüne de izin vermiyor. Şu an mesela gezerken çok utanıyorum yani. Burada kimse yok aslında şu an. Evet, bugün biraz matematiksel modellemeye çalışıyorum. Hoca çok haklı yani her gün <laughs> tekrar etmek lazım. Öyle şimdi özel derse gidiyorum. Bir saat özel ders veriyorum. Öyle.